Anne.
Ne oldu anneciğim?
Biz de Nes Kırtasiye'ye gizli gireceğiz.
Şu masal evine benzeyen mi?
Evet evet.
Evet.
Ya Elif Sinem ne yapıyorsun sen? Siz yine baba kız ne işler çeviriyorsunuz ya?
Aslında gizli girelim dedik, birkaç paket açalım, ne diyorsun?
Ne?
<laughs> Olur olur, hadi gel.
Ya olmaz olmaz. Ya bekleyin bekleyin. Neredeydi neredeydi? Elif ya şu Elif anneciğim bak gerçekten olmaz diyorum.
Nasıl nerede?
Yakalanırsak çok fena olur bak ona göre. Eyvah eyvah gerçekten bizi masal evine getirdiler ya. Şuna bak ne kadar güzel olmuş dışı böyle. Niye gizli giriyoruz ki, direkt girsek alışveriş yapsak olmuyor mu? Ya illaki macera olacak değil mi?
Olmaz.
Dur önce kontrol edelim, geç şuraya. Şuradan kolaçan et bakayım aradan. Bakalım bakalım kimler var. Elif, Dilek ablanı gördün mü?
Hadi girelim hadi.
Dur onu korkutacağız. Planımız bu şekilde o zaman, tamam mı Murat?
Şunu alıp kaçıralım mı yoksa?
Dur o kiminmiş?
Ne diyorsun Elif?
O kiminmiş?
Bunlar da işte alıp kaçıralım.
Müşterinin herhalde. Şimdi Elif'ciğim gel. Ama şu kapının zili çalıyor. Onu nasıl ayarlayacağız? Şuradan girer girmez din don diye çalıyor arkadaşlar. Şuranın güzelliğine bakın.
Kamera var, şu kamerayı kapatalım.
Elif dikkat et.
Kamerayı kapatalım.
Gel gel anneciğim gel. Hadi gidiyoruz. Onu park edelim. Şimdi Elif görecek seni karşıdan. Çabuk çabuk. Geç şuraya. Murat sen o tarafa geç. Sen bizi kolluyorsun tamam mı? Gel Elif. Şimdi şuradan hemen şu termosların olduğu reyon var ya. Oradan ilerleyeceksin çabuk. Geç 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 kaç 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 kaç. Saklan. Saklan. Dindon dedi saklan. Saklan saklan. Gizli giriyoruz gizli. Dur bakayım şuradan. Arkadaşlar bakalım bakalım kim var. Bakalım kimseler var mı? Kimseler yok. Hangi reyona gidiyoruz şimdi?
Buraya.
Elif olmaz orası, orası olmaz tam ortada. Kimseler yokken çabuk bak ama. Bir tane beğendiğini al hemen arkaya kaç. Çabuk çabuk çabuk. Elif geliyorlar çabuk dedim. Al bir tane saklan. Kız görecekler görecekler kimseler yok. Eyvah Elif Sinem yukarı çıktı galiba. Dilek ablan ama kameradan görecek bizi çabuk. Kız geliyorlar kaç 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 kaç.
Tamam. Çık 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 çık.
Saklan şuraya saklan. Saklan şuraya.
Kasayı ele geçirirsek bu bura bizim olur. Kasayı ele geçirelim. Ne diyorsun Elif?
Biz nereye gideceğiz biliyor musun? Labubuların olduğu yere gideceğiz şimdi Elif Sinem. Şuradan karşıya geçiyorsun koş. Koş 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 koş. Koş. İşte burası labubuların olduğu yer. Eyvah kimseler yok. Biri geçti. Elif biri geçti, biri geçti. Arkası dönük biri geçti. Buradan hangisini alıyoruz? Elif ben şunu alıyorum. Tut şunu.
Tamam.
Sen istiyor musun? Hangisinden istiyorsun?
Bende hepsi var.
Ay şuna bak Elif şu var.
Bende hepsi var.
Biri geliyor, sesler geliyor. Alt kata iniyoruz. Koş. Koş koş koş.
Ne alakası?
Murat alt kata iniyoruz. Sesler geliyor. Kaç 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 Elif Sinem kaç.
Tamam. Çabuk çabuk çabuk.
Kaç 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 kaç. Işıklar açma yerini de öğrenmiş. Şuna bak. Alt katta kamera yok değil mi Elif Sinem?
Yok yok.
Ben lavabo paketi getireyim de o da bana boş durmayalım. Birkaç tane açalım.
Murat yakalanırsın. Arkanda kamera var. <laughs> Ya Murat dur. <laughs>
Bizi göremez bu.
Elif baban sana lavabo paketi getiriyor. Gel birlikte alalım ya da gel.
Gel gel gel.
Gelelim hadi tamam dur geliyorum bekle. Baban kesin yakalanacak bizi ele verecek ya. Aa burada çok güzel maskeler var. Bunlarla kamufle edebiliriz kendimizi. Elif takmak ister misin?
Anne yok.
Daha güzel maske yok mu burada ya? Hangisi korkunç bir şey takalım da babanı korkutalım. Şu çok korkunçmuş. Şimdi Murat abinize şaka yapacağız. Hadi Elif Sinem gel.
Allah Elif Sinem bak ne buldum. Neredesin? Gel gel gel. Şimdi şuraya ay ne güzel kağıt öyle pembiş pembiş.
Alacağım. Anne ödevim var, o yüzden bundan alacağım.
Ha ödevin için tamam aşkım. Elif baban gelmeden şunu bir tane taksana. Ne yapacaksın biliyor musun? Hemen bir saklanmalı. Şurası. Şuraya saklanıyorsun. Ben sesleniyorum. Bir anda çıkacaksın, korkutacağız tamam mı? Bak bakayım bana. Allah şahane çak beşlik. Hadi. Baban sana kutu getiriyor. İnşallah kaç tane getirir sence? Bir sürü getirir umarım. Dur bekle burada. Bakayım geliyor mu?
Zehra. Zehra.
Elif baban geliyor, baban geliyor. Baban geliyor, baban geliyor. Çık çık çık. Baban geliyor.
Hadi hadi bunları açalım burada. Gizli gidip ben bir şeyler yapalım.
Elif tak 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 bu tarafa gel.
Zehra. Bak bavul paketleri getirin.
Geliyor baban geliyor. Çabuk çabuk çabuk.
Neredesiniz?
Çabuk çık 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 çık. Şuradan bir anda çıkacaksın, korkutacaksın tamam mı?
Zehra neredesiniz?
Oh.
Ha anne! Bu ne ya?
<laughs> Ne yaptın?
Kim, Elif miydi o?
Tabii ki de Elif'ti, bizden başka kim var?
Ya kameralardan bizi izliyorlar.
Sessiz ol, sessiz ol, sessiz ol.
Saklanmamız lazım.
Sen kutuları yakalanmadan nasıl aldın?
Elif getir kutuları.
Hangilerini getirmiş Elif?
Stitch açalım.
Elif getir kutuları.
Lilas getirmiş.
Getir.
Bakayım.
Stitch açalım.
Stitch açalım. Gel gel şunu da al. Gel gel şunu da al. Have a seat mi o hangisi?
Bu Stitch.
Gel bakalım şimdi arkadaşlar. Murat bilgisayarını, bütün kamera sistemlerini iptal et.
Hemen iptal ediyorum.
Hemen hemen. Elif Sinem yakalanmadan babam bütün kamera sistem.
Açıyorum.
Tamam, hepsini iptal ettim.
Elif dur açma annem, niye açıyorsun?
Hepsini iptal ettim.
Biz onun ödemesini yapmadık Murat. Biz sadece gizli girecektik. Gizlice kutu açıyoruz şu an ama.
Evet.
Eyvah Elif bak bakalım. Neredeydi ipucundan görüyordun ya hangi renk olduğunu.
Tamam ben de yok.
Hangi renk?
Sarı.
Sarı mı? O zaman sarıysa geri koyalım içine hadi.
Hiç açmayalım.
Aynısından zaten var evde.
Evet, şuna bakalım hangisi renk. Arkadaşlar gel gel, ben size bunun hilesini göstereceğim. Bak buradan hangi renk olduğunu görebiliyoruz.
Bu hangi renk biliyor musun? Şu renk.
Evet o renk. Bunu da bulduk.
Hangi renk?
O renk. Şuna
Şimdi
Bak bak şuradan
bakalım.
bunu açalım.
görebiliyoruz. Göstersene lavabonun kutusunu.
Bundan bende hiç yok.
Kameralar iptal ettin değil mi? Bak birazdan gelirler ha.
İptal ettim. Ben şunu bırakıyorum, oradan birkaç tane daha getireyim ben bundan.
Anne.
Murat sakın yakalanma. Dur ben de geleceğim bekle.
Bundan benim hiç yok. Açayım mı böyle?
Şuydu biraz önceki.
Açarım.
Aa Elif Sinem şey lila saçtı Murat. Allah lila saçtı.
Vallahi yapacak bir şey yok.
Murat 1250 lira diyor. Ödemesini sen yapacaksın.
Ödeme yapmayacağız. Ne ödemesi Allah, gizli girdik. Ne ödemesi?
Elif hangi renk çıkacak? Dur renklerine bir bakayım önce. Ay sarı renk falan hepsi bir. Bundan açmıştık ya Elif.
Ha çok güzel.
Yine aynı renk.
Yine yeşil renk çıktı.
Ha gerçekten güzel çıktı ya.
Gözleri falan çok güzelmiş. Şuna bak.
Evet.
Bak çevirdikçe gözleri de çevir.
Koy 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 koy.
Sesler geliyor.
<laughs> İçindekileri koyuyor.
Sesler geliyor. Dileğe kışkırtma yapıyoruz.
Evet.
Hepimiz şu gördüğün korkunç maskelerden takıyoruz. Bir anda baskın yapıyoruz tamam mı?
Tamam hadi gel.
Hadi Elif gel. Bırak anneciğim onu oraya. Hadi yürü. Maske. Nerede masken?
Gel gel, maskeler burada, yukarıdan alalım.
Maskeni al. Şurada bir tane maske vardı Elif Sinem'in maskesi.
Ha burada burada gel.
Hadi gel.
Şurada. Zaten benim basket.
Sen onu tak. <laughs> Senin bağırman yeter.
Hadi gel.
Hele Sinem gel. Hadi anneciğim gel.
Aa anne Mini sözlük bundan alalım mı?
Al aşkım. İngilizceni geliştireceksin iyice zaten ama güzel.
Bu sözlük mü?
Anneciğim hangisinden alacaksan al. Bence şu iyi. Hem çantaya da sığar.
Tamam bunu alalım.
Geç şöyle hadi gel. Gidelim bu taraftan gideceğiz. Hadi geç. Ah! Murat ne yapıyorsun ya? Ya ne düşmesi, korkuttun bizi işte.
İçim geçmiş, içim geçmiş.
Ya bağırtıma gelecekler şimdi.
Uyuyordum burada.
Hadi herkes planının uysun çabuk.
Hadi gel, ben aldım maskemi.
Hadi hadi. Sen onu tak kafana. Elif onu bırak aşkım. Şimdi alışverişin zamanı değil. Şimdi kışkırtma zamanı.
Görünmesi var şimdi.
Onunla nasıl görünmez olacaksın? Gel. Elif şuradan bir tane şu turuncu çığlık maskesinden al. Ya da şu iskelet korsanı alabilirsin. Hangisini alalım? Hah, onu takabilirsin. Ben hangisini takayım? Ay bir tane de şöyle bir şey var.
Onu bana ver, o güzelmiş.
Bunu sen mi takacaksın?
Evet.
Al sen bunu tak.
Al sen de bunu tak.
Tak bakayım nasıl olacak. Ben de bunu mu takayım? Bu ne ya?
Evet.
Aa şu daha güzelmiş. Mor saçlı kıvırcık. Ben onu alsam olur mu?
Nasıl?
Ben şunu takacağım. Murat çok kötü. Bekle bekle.
Bacı.
Elif. Geliyorum anneciğim. Bekle ben de şunu takayım. Ha, tamamdır. Şöyle arkadaşlar dikkat et. Elif sen bir anda çıkıp korkutacağız ablanı. Biz geldik. Arkana bak.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz, merhaba.
<laughs> Murat o ne?
Ne istiyorsunuz? Dur.
Murat sen öyle dursana. Çok komik duruyor ya. Korkuttuk senin baskı. Çöpe gitmiş, eve değil, gelir birazdan.
Hadi gidelim de orada Ramazan abi de orada alalım.
Elif hazır mısın?
<laughs>
Elif hala buradaki ürünleri konser.
Bak bunlara kışkırtma yapalım. Gelin beni dinleyin. Şunu şöyle komple aşağı atayım. Kışkırtma olsun, toplasınlar.
Hayır.
Atayım.
Yok.
O kadar çok yorulduk ki şu bacaklarımıza bak yani.
<laughs>
Bir sürü yeni ürün gelmiş. Hepsini yerleştirmişler. Murat yorulmuşlar. Yapma dur. <gasps> Ay şu anahtarlık çok güzelmiş. Elif Sinemcim hadi. Bu ne? Ana tank tank sahur. Elif tank tank sahura bak. Hadi gel gidiyoruz aşkım.
Anne gel yeni ürünlere bakalım.
Bakalım aşkım bakalım da önce biz Ramazan abi korkutacağız. Murat tak maskeni. Bu sana çok yakıştı, bunu al. Bence gelmesini bekle. Dilek çağırsın. Dilek sen
Bekle Ramazan,
Abla benim bir
Ramazan abiyi çağırsana.
geliyorum.
Şuraya saklan Murat.
Ramazan bay bay.
Elif Ramazan abi geliyor. Dur bekle Murat, bekle bekle bekle. Elif sen de tak şunu. Babanın arkasına geç çabuk. Çabuk anneciğim geç geç geç. Şimdi korkutacağız onu. Bakın arkadaşlar. Dilek'i korkuttuk ama. Dön bu tarafa dön, ikiniz de bakın bakayım bana. <laughs> Çok komik oldunuz. Geliyor galiba. Dur saklanıyorum ben de. Şuraya saklanayım dur. Geliyor. <laughs> Şamarı yedin mi? <laughs>
<laughs> Vallahi damarı yedim ya.
Çok güzel Merhaba, biz geldik.
Baba yeni şeyler getirmiş, gördün mü bunları sen?
Ay çok güzel.
Evet, onlar camda takla atanların yenileri.
Ne oluyormuş bu?
Gördün mü?
Camda takla atıyor.
Vallahi bilmiyorum. Takla atıyormuş böyle.
Nerede takla atıyor?
Camda takla atıyor. Bunların ayaklarını yıkayabiliyorsunuz şu şekilde kirlendiğinde.
Camda.
Güzel bir oyuncak.
Ha bu bildim bildim.
Güzel.
Örümcek adam değil, direkt örümceğin kendisi Elif Sinem.
Evet. Aynen. O. Şimdi
Elif Sinem bak sana ne göstereceğim. Bak bak bak, arkanı dön. Arkanda oyuncak bir bebek var. Ama gerçek bu bebek. Çok canlı. Merhaba Ece. Arkadaşlar bu Ece Elif Sinem'i izliyormuş. Çok tatlı. Gelip gidip Elif Sinem'e sarılıyordu biz burada video çekerken. Elinde de labubuları var. Elif labubuları gördün mü?
Doğru aslında.
Secret çıkmış.
Aynı video çıkıyorlar.
Ay o da minicik labubu. Bu da kola labubu.
Ya o kadar çok.
Evet. Çok güzel değil mi? Allah şunlara bak. Bakayım, o da çok güzelmiş.
Ne gitmem Sen git de gir oraya, biz gidiyoruz.
Ece sen Elif Sinem'i mi seyrediyorsun?
Geleceğiz akşama doğru. Bak amca sen gir abi.
Allah'ım aman Allah'ım, hepsi döküldü. Elif Sinem yardım edelim hadi.
Adam şimdi gitsin mesela bizim vuracağım Bir saat yemek.
Evet arkadaşlar kışkırtma yaptık. Ramazan abi hala kendine gelemedi galiba, değil mi?
Evet.
Evet çok güzel. Ramazan abi iyi misin? Ha, tamam her şey oldu. Adam tansiyon çıksa hadi bir şey olsa sen niye böyle şeyler yapıyorsun?
Bak gördün mü?
Bütün suç onda.
ayağını şöyle sallıyorsun.
Bütün suç onda. Aman Allah'ım
Aynen salla.
Ver.
çocuksun, yemin ediyorum çocuksun. Murat bak tatlı izleyicimize baksana burada çok tatlı ya.
Tatlıymış maşallah.
Pembiş pembiş. Çok tatlı. Anneciğim ben sevmiyorum öyle oyuncak annem ya.
Bak anne şöyle.
Hadi gel dikkat et.
Bak anne şöyle.
Hadi gidelim mi artık?
Hadi gidelim.
Kışkırtmamızı yaptık. Gizlice girdik. Biz bir suç daha
Allah'ını seversen göze bağla
Evet, bizi bir
işledik.
Zehra.
korkuttular.
<laughs>
<laughs>
Biz bu suç daha işledik, onu da söyleyelim mi? Aşağıda biz kutu açtık.
Evet. Kutuyu açtık oraya koyduk.
Neyse görürüz. <laughs>
Hangisiydi hangisiydi? Hangisiydi? Biz burada kutu açtık bir tane.
Hevesi bit. Hevesi bit mi öyle bir şeydi.
Yok yok.
Enerji marşı.
Lilas açtık.
Biraz.
Lila.
Evet Murat ödemeyi yaptı. Hadi gidelim hadi.
Ödemeden kaçalım hadi gidelim.
Murat kaçma, buraya gel. Elif baban kaçıyor. Ödeme bize kaldı. Kaçtı ya.